Memesi. Memesi yok baba bunun.
Sen çık. Çık. Çık ben izleyeyim ne olur.
Baba süt yeri nerede?
Sen çık ben izleyeyim ne olur.
Süt yeri yok mu? Süt yeri yok. Altına içeri bakabilir miyim? Oha bir sürü var daha. Yarım saat sürer.
Böyle yapalım mı?
Bak fil.
Mö.
Baba fil.
Mö.
Ne fil lan?
Mö desene.
Fil.
Hani fil?
<laughs>
Fil. Yiğit fil gördü.
Fil gördü fil.
<clears throat>
Yanına gidebilir miyim filin?
Hayır.
Filin yanına gidebilir miyim?
Aa bak sana bakıyor, gördün mü küçük olan?
Aa. Çık ya çık.
Gidecek yanlarına. Bak bak.
Gel buraya. Yiğit Yiğit Yiğit. Bak onlar seni tekmeler vallahi yerler, gel buraya. Anne nesi var? Baba baba gidiyor. Baba gidiyor.
<laughs> Gidecek ha bıraksam.
Gel nerede bu? Aa bak bir sürü geldi. Gel buraya Yiğit. Yiğit'ten kaçıyor sonra geçiyor.
Öküz görmüş gibisiniz aynı. Dur bakayım.
Evet, Ramazan'dan çok gördük.
<laughs> Yiğit'e bakıyoruz.
Ana bayağı çok hayvan var enişte.
Gel buraya çabuk.
Hı, maşallah.
Lan çık yukarı.
Korkak.
Sarıyı yakala lan sarıyı.
Fil bak Yiğit, fil geliyor.
Yiğit, Yiğit. Bak şu sarı olan hiçbir şey yapamaz Yiğit.
<laughs>
Bak şu sarı olan var ya korktu zaten ha şu şu. Yakala onu Yiğit.
Hangisi be?
Geç.
Aa lan sarıyı görmüyor musun?
Bu tarafa geçin. Geçin.
Küçük mü büyük mü?
Çık yukarı.
O kulaklarındaki ne?
Gel lan buraya üstüne bineceğim gel.
Anne bir dakika.
O kulaklarındaki ne? Aşı.
Yakalasak kızarlar mı?
Num şey numara. Yakala.
Nasıl vurdu nasıl vurdu öbürüne ha.
<laughs>
Aa küt diye vurdu.
<laughs>
Ay, bunlar var ya kurbanda nasıl kesip kesip yiyeceksin ha.
Lan!
<laughs>
Vallahi şu sarıya bak sarıya. Harbi sarıdan ha.
Yiğit gel. Yiğit gel, yaklaşma. Yiğit. Yi- Yiğit yaklaşma. Yiğit.
Baba buraya sürü kesmişler.
Tamam, yaklaşma.
Baba niye yaklaşmıyor?
Yaklaşma oğlum.
Vurur lan vurur manyak.
Bizi götürürler mi beni?
Yerler seni.
Tabii ezerler oğlum.
Geliyor.
Gel gel.
Gel Yiğit gel.
Aa siyah geliyor.
Siyah çok güçlü.
Kocaman.
Gerizekalı.
Sarı geliyor. Gel lan buraya yakalayacağım seni.
Aa at! Baba at!
Evet.
Atın yanına gideyim mi?
Çıngıraklı geliyor çıngıraklı.
Yiğit geç yavrum.
Hani nerede?
Merdivene çık yavrum.
Görmüşsün çıngıraklı.
Niye? Her gün geçiyor mu böyle?
Aha, her akşam geçer.
Poz veriyor poz. Poz veriyor eleman.
<clears throat>
Şerefsiz.
Değil mi?
Vallahi aynı sana benziyorlar baksana ya.
Değil mi?
Babadan aynı sana benziyorlar hepsi bak.
Değil mi? Değil mi?
Ha, hayır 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 hayır.
İnek mi?
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Oo bak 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 ne yapıyor arkadan, ne yapıyor?
Aa, çok güzel değil mi?
Bak bak dayamış başka bir yere.
Çekilin.
Baba.